Let's go.
Hanımefendiler, beyefendiler, herkese günaydın. Sabah saat altı otuz ikide bir günüme sizleri konuk etmek istiyorum. Bugün İstanbul'un en soğuk günlerinden biri olacak. Şu anda hava sıcaklığı yedi derece gösteriyor ama çok büyük kar yağışı uyarıları yaptılar. Ben de Tesla'mla Asmalı Mescid'e gideceğim. Odakule, İstanbul Sanayi Odası'nda bugün bir programım var. E, bu program içerisinde soğuk hava, kış menzili ne, neler etkiliyor? Şu anda yüzde seksen beş şarjımız var. Günlerce, gerçekten günlerce arabanın içerisinde sıcak sıcak oturabilecek kadar bir şarj. Dün gece yüzde yetmiş iken eve geldiğimde aslında şarj etmeme gerek yoktu. Ama yarın çıkacağız, ne olur ne biter diye. Bir de şimdi madar olmayalım, bir kimliğimiz var, yolda kalırız falan. Elektrikli arabalarla kenarda kalmışlar <laughs> demesinler diye yüzde on beş daha kırk beş dakikada falan şarj etmiştir. Şimdi yolculuğumuz Taksim. Yolda herhangi bir problem yok. Kar zaten artık İstanbul'da yağmıyor bildiğiniz üzere. Kış lastikleri de olmayan normal arabanın sıfırdan beri satılmış kırk dört bin beş yüz kilometredeki lastikleriyle gidiyorum. Henüz daha patinaj çektirtemedim ben bu lastiklere. Sorabilirsiniz Engin neden bu kadar erken çıkıyorsun diye. Değerli arkadaşlar, ben Avcılar'da oturuyorum. Avcılar Küçükçekmece arasından saat yedi buçuk gibi geçmek kırk kırk beş dakikayı bulur. Ve Bakırköy'e gelmek bir saati bulur. Gündüz, yani tam, e, yoğun saatlerde. Şu anda saatlerimiz altı elli iki gösteriyor. Ya ben Ataköy'deki Sinan Erdem Olimpiyat evine bile yirmi dakikada gelebildim. Yani bak bu saatte bile yol daha henüz, e, kapalı değil ama açık da değil. Normalde on altı dakika, on beş dakika sürer bu yolculuk. Erken kalkan yol alır, elması erken kızanır, <laughs> kızarır demek isterim. E, seviyorum. Tesla ile birlikte de bu alışkanlığım daha da güzel bir noktaya geldi. Gittiğimiz yerde, e, kamp modunu açıp arabanın içerisinde bir, bir buçuk saat kadar uyuyacağım. Çünkü neden uyumayayım ki? İşte eğitim saat dokuz buçukta başlıyor. İstanbul Sanayi Odası'nda Üretim Mühendisliği Geliştirme Programı'nın, e, hocalarından bir tanesiyim. Öyle olduğu için de erkenden gidelim, öğrencilerimize mahcup kalmayalım. Bir gün hocanın geç kaldığı sorun olur. Öğrenci geç kalabilir, o parasını veren taraf. Ben ücret aldığım için, iyi bütçelerle çalıştığımız için, yani bir hocanın ya işte trafik vardı da geç kaldım da falan, e, faiz ilaçlarında çalıştığım dönemde bir ya da iki defa başıma gelmişti. Trafikten geç kaldım değil, böyle bayağı cenaze falan olması lazım. E, ya öl-, ölüm kabul edilebilir bir şey, ya böyle çok ağır bir hastalık, eş, dost, çocukta. Onun aksinde ben işte, aa işte kar çalışmaları vardı İstanbul'da. E, geç kaldım, geliyorum kırk beş dakikaya.
Bunu yapamayız. Bir de İstanbul'un şu boş yollarının tadı. Buralar bir buçuk saat sonra, bir saat sonra. Ya ben dokuz buçuktaki eğitime sekizde çıkayım evden ya bir buçuk saat önceden. Bir saatte yol sürer desem muhtemelen geç kalırım. Çünkü şunu da düşünmem lazım. Gittiğim yerde arabayı bir de park edeceğim. Orada yer olmayabilir. Sanayi odası yani kusura bakmayın doldu diyebilir. Bunların hepsini düşünmek lazım. Şimdi mis gibi sahil yoluna çıkıp kaç ortalama yapmışım? Yani yüz seksen sekiz yüz doksan. Normalde bu burayı bu kadar dört derece soğukluk olmasa ben yüz altmışla falan gelirim. Normal günlük hayatımda yüz elli yüz altmışla gelirim. Şimdi yüz doksanla gelmişim. Hiçbir şey yapmadım bu arada. Ne bastım ne ettim. Sadece hava soğuk ve içerisi yirmi üç dereceye açtım. Neden? Cıbıl cıbıl bir tane beyaz gömlekle, e, arabanın içerisinde oturuyoruz. İnsan montunu giyer. Ve o da kuleye geldik. Saatlerimiz yedi sıfır sekiz. Yani otuz altı dakika içerisinde gelerek bakın bütün her yerde boş otoparklar var. Şuradan giriş yapıp buraya geliyorum. Benim için çok önemli bir gün. İşlem. <laughs> İşlem tamam. Hadi gidelim bir kahve içelim. Of, insan daha ne ister? Balkon da var. Şuraya geçip güzelce hem bugünkü dersimi hazırlarım hem de ofis işlerim var birkaç tane, onları yaparız. Böylelikle gördünüz mü şimdi bakın bu keyfi? Sıfır trafik stresi, hiçbir şekilde e, ay geç kaldım vesairem yok. Üstüne bir de mis gibi geldim, kahvemi aldım ki çok seviyorum Espresso Lab'ın kahvesini sütünden ötürü. E şimdi gelelim birazcık şurada açalım defterimizi, kitabımızı, çalışalım ya. O şu masanın güzelliğine baksanıza ya. <laughs> Evet, dosyamızı hallettik. Şimdi ofise geçebiliriz. <laughs> Evet, bakın gayet güzel siliniyor. Tablo müthiş. Permanent markerlarla, yani şeylerle yazıldığı zaman silinmez. Böyle geliyoruz mesela, bunda tuşu var. Şimdi İstanbul Sanayi Odası Akademi'nin değerli paydaşlarıyla birlikte eğitim öncesi konuşmalardayız. Böyle soruyorlar nasıl yapıyorsun hocam diye. İşte bu kadar yapıyoruz böyle. Bu insan insan gözünü simüle ediyor işte böyle.
Zaten dönüyor.
Aylar sonra ilk defa iPhone'da çekim yapıyorum. Çok heyecanlı oldu. Özlemişim böyle sıfır beşi alıp geriye çekmeye. Öğlen arası yemeğimizi yedik. <clears throat> Piknik köftede ee, bir köfte yedik işte. Bir de şey iki yüz kırk beş lira tuttu. Ama şimdi bomba gibiyiz. Öğleden sonraki derse geçiyoruz. İstiklal de bugün sakin. Burası da ferah. Neden? İnsanlar dışarı çıkmadı bence. Hava da buz gibi. Ben de incecik giymişim her zamankinden. Üşümenin insana faydalı olduğunu biliyorum. Şu anda çalışanlar bir işçinin, bir operatörün işten ayrılması durumunda kaç paraya bize mal olduğunu e, çalışmak üzere e, grup çalışmasındalar. Bakalım neler çıkacak. Ben de heyecanlıyım.
Konusunda e, kelime cambazlığı mı desem, laf cambazlığı. Kötü anlamda söylemiyorum, hani gerçekten çok başarılısınız.
Teşekkür ederim Ramazancığım. Sağ olasın. Ağzına sağlık.
Görüşmek üzere.
E, ufak bir plan değişikliğiyle arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Bunlar taksi gibi asansörler. Oradan tuşluyorsun. Eksi bir. Bak geldi. İçerisinde biniyorsun. Hiçbir tuşa basamıyorsunuz. Kendi kendine gidiyor. Ben bunları ilk bindiğimde çok şaşırmıştım tabii. Bayağı oldu bineli de. Şey, cahil gibi görmeyin yani. <laughs> Ama yeni mi biniyorsun diye. Ama e, güzel bir teknoloji yani. Buradan da şimdi çıkalım. En sevdiğim, günün en sevdiğim yeri bakın şimdi. Bunu böyle açtın. Tamam mı? Arka kapaktan. Ondan sonra bu çantayı şöyle sallamak. Burada da spor çantam var ama sporu gitmemeyi de çok seviyorum. Canım istemedi bugün gitmek. Neden? Çünkü yarın sporun olduğu yerde bir şeye gideceğim. E, firmaya gideceğim. Gün üstü spor yapmama kuralımdan kaynaklı. E şimdi ben bugün yaparsam yarın yapamam. En sonunda cumartesi günü yapmıştım. Bugün pazar, iki gündür spor yapmıyorum. Üçüncü gün gayet güzel olur. Problem olmaz. Sabah gittiğim yolun yarısını elli dört dakikada gideceğim gösteriyor. Bu nereden baksanız bir dram dostlar. Şimdi gideceğimiz yol... Uf, elektrik çok güzel ısıtıyor ya. Direksiyon var ya, şu direksiyon ısıtma artık bir başka arabada ne yapacağım bilmiyorum. İnsan konfora, rahata çabuk alışıyor. Böyle tatlı bir şey yok gerçekten. Adnan Menderes Bulvarı'ndan geçip oradan bağlanacağız ve güzel güzel arkadaşımızla tavla oynamaya gideceğiz. Kimle buluşacağız? Bu sizin daha önceden Lüleburgaz'a gittiğimiz Sedat'la buluşacağız. İstanbul'a gelmiş. Bir günüme konuk oldunuz. Sabah saat altı buçuğunda çıktık. Şimdi saatlerimiz on altı yirmi dört. Tam on saatlik bir e, vlog olmuş oldu. Şimdi gidelim, kırk sekiz dakika yol yapalım.
iki yüz otuz sekiz mevcut sürüş. Ne yaptık? Yokuş aşağı indik ama işte öyleyse bir başka etkinlikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Hoşçakalın. Ve akşam şimdi saatlerimiz on bire beş var. Gün bitti. Arabamızın şarjını taktık. Buradan bu şekilde geliyor. Juice Booster'la yirmi üçte başlayacak. yüzde altmış bir. Toplamda tüm gün içerisinde seksen beşten altmış bire, yani yüzde yirmi dörtle bütün hayatımızı geçirmişiz. Bugünü gayet güzel bitirmiş olduk. Öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka etkinlikte görüşünceye dek efendim hoşça kalın.